Bugün sizinle beraber Poppy Playtime'ın videosunu yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar, şimdi bizde bir tabanca var, tamam mı? Bu tabancayla bakın burada gördüğünüz gibi dur. Dur, görmüyorsunuz şu an. Bakın burada Catnap var. Korkunç kedi. Bakın burada da Huggy Wuggy var. Ama bunlar mutasyon geçirmiş. Mutasyon. <gasps> Aa, kılıç mı? Dur. Aa, kılıç aldım bakın. Oo, bayağı güzel oldu bu. Gidelim bir. Hız bobini var. Hız bobini alalım bir tane. Uçan halı. Vay, uçan halı da alalım. Bir de bu neymiş? Kıvrama şeyi. Aa, bir de zıplama bu. Bu neymiş? Zıplama bobini. Bakayım ne kadar zıplatıyor bu. Bir bakayım. Çok da zıplatmıyormuş. Neyse, uçan halıyla böyle gidelim. Böyle gidelim. Aa, öldürücü burada. O nasıl? O ne? Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane ay var. Ay'a gidelim. Umarım görüyorsunuzdur tabii. Kör değilsiniz. Yoksa Demonus mu? Bu ne? Bir alabilir miyim? Dominus'muş bu, Dominus. Çok yakıştı be. Bayağı bir yakıştı. Bu ne? Güneş mi? Güneş mi bu? Aa, güneş. Arkadaşlar, güneş ve ay bu kadar, boyu bu kadar farklı. Çok farklı aslında boyu. Oyundaki gibi değil. Cehennem ateşi diye bir şey var ama bence bu daha iyi oldu. Ama bir dahakinde onu da alırız. Oo, bir de şu bu Jüpiter mi? Yok, Jüpiter değil. Plüton. Nerede bu? Plüton. Yok, Plüton değil. Kleber. Kleber'miş. Oo, bir dakika, bir dakika. Oo, galaksi halısı mı? Oo, bayağı hızlı gidiyor bu. Aa, pembe bir şey var. Bir de mavi var. Dur bir maviye gidelim, pembeye gidelim hatta dur. Pembe nasıl bir yer? Alo! Gidiyorum. Bir dakika, bir dakika. En iyisi böyle gidelim. Bu ne? Dur. Ne yazıyor bakayım burada? Sadece kızlar. Orası nere? Umarım burada da <coughs> arkadaşlar hastayım birazcık. Sadece erkekler. Vay, çok iyiymiş. Bakın Among Us. Ana. Among Us. Aa, yeşil, orange, beyaz. Imposter.
Bence yeşil çok yakışır diye düşünüyorum. Ana çok iyi oldu. O kadar hızlı gidiyorum ki bilemezsiniz. Baksanıza çok hızlı gidiyorum arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum. Şu zıplama bobinini de alayım. Baya yok, zıplatmıyor bu. Kılıcımı aldım. Kılıcımı çektim. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Az daha gidecektim. Az daha Allah kavuşacaktım. Deprem mi oldu? Ne oldu? Yer sarsıldı. Evet, gidelim şuradan. Ben parkuru iyi yaparım kardeş. Yani bana öyle küçümsemeyin. Ben çok iyi böyle parkurlar da yaparım. Aa, evcil hayvan. Wow. Wow. Çok iyi. Şimdi bu ne işime yarayacak benim? Hiçbir işime yaramadı. Burada arkadan Huggy mi geliyor? Yok, gelmiyor. Aa, bu benim yanımda beni mi takip ediyor? Çok iyiymiş. Güzelmiş, güzelmiş. Hiçbir işe yaramıyor dedik. Bu ne? 25 dakika sonra açılacak. Devam edelim. Bence bunu almaya bir gerek yok. Dibimden ayrılmıyor. Aman yanlış. Şuradan çıkalım. Şurada VIP yazıyordu başlangıçta. Bir oraya gidelim. Bura nere? Bak, şapkayı kaldır deyince ne olacak? Bir dakika. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Sanki çok bir şeye benziyorum. Hepsinden alacağım. Baksanıza ne kadar yakışıklı oldum. Bayağı yakışıklı oldum. Kostüm mü bunlar? Bir dakika, bu kostümleri alsak ne olur? 9 dakika kalmış. Ulaştırma pelerini, örümcek adam, başsız diye bir şey de varmış. Vay vay vay. Gene işte nerelere düştük dostum biz. Anam. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir bu balon ne işe yarıyor? Ha, bu işe mi yarıyor? Bu zıplama bobininden daha mı iyi? Bakayım bir, böyle zıplıyor. Şeyse böyle. Bu daha iyi. Bu daha iyiymiş. Bak. Bak şimdi benim yanımda ya bak. Gel sen bir gel gel. Öldürür gel. Bak gel. Nanik. Nanik. Allah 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 Allah. Canımı öldürecek bu canımı. Canımı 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 canımı. Canımı canımı. Allah. Gebereceğim gebereceğim. Allah ekber Allah ekber. Hayatta kaldım. Ne hayatta kalması? Gidiyorum, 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 geri gidiyorum. Her tarafa gidiyorum. Ne oldu? Yanımda adam mı geberdi?
Zıpla. Oo, bayağı hızlı. Bayağı hızlı. Bayağı güzel. Bayağı güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok hızlı gidiyorum baksanıza. Şu kızların yerini merak ettim. Ben kız değilim ama. Yine de gideceğim. Nasılmış? Pink, Yellow, Angel, Devil. Imposter, mor topu kaldır. Mor topu kaldır. Mor topu kaldır. Mor topu kaldır. Bu ne lan? Hey tövbe bismillah. Ben böyle bir tip miyim? Ben böyle bir tip değilim arkadaşlar. <laughs> Sakın yanlış anlamayın. Nanik, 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 nanik. Nanik. Lan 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 lan. Dilleri havada, dilleri havada mı? Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer. Ay no ay no. Ben bu gezegeni inemedim abi. Bu kurtlar çok şeytani. Gerisini bilmiyorum. Haş haş. Haş haş ol, haş haş ol. Satın alın, kartın satın alın. Tabanca. Yok, bu papi olmama gerek yok. Ben böyle hayatta kalmamak istiyorum. Kalmak istiyorum. Ana ana ana. Tabancayla sıkıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Burası neresi onu bile bilmiyorum. Çok iyi bir şarkı yaptım. Anam. Hadi açıl açıl şimdi ben. Açıl hadi lütfen. Bu VIP'yi çok merak ediyorum gerçekten. Angel. Şeytan. Çıkan mı? Çıkan. Şeytan Angel. O şu Angel'i alasım çok var. Birçok var. O kadar çok var. Çok fazla var. Çok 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 fazla var. Kork Blast generali büyücüsü. Biz general oluruz kanka. Mini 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 mini. Bu hiçbir işe yaramıyor ama yine de kullanacağım. O ne kadar yükseğe gittim. Çok da değildi. Merhaba, merhaba, merhaba dostum, merhaba. Ne yapıyorsunuz? Ben nereye gittim? Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Ya yardım edin, gebereceğim. Öleceğim arkadaşlar. Hadi, hadi, evet kurtuluyorum. Yok artık. Beta nereye fırlatmış? Gezegenleri görüyorum baksanıza, ben de bir ölemedim ha. Geberdim sonunda.
İyi miyim ben? İyi miyim ben? İyi miyim? Kötüyüm tabii. Bir like, iki favori grup, 3 gruba katıl. Bu neymiş? Stop. O mahkum. Kız kimmiş lan? Gizemli adam. Ha bir de beyaz küçük bir şeymiş. Yok. Gerek yok. <coughs> Nam nam nam. Nam nam nam. Merhaba. Otomatik gölgeler. Dırıt dırıt dırıt. Fedora. Bir bakayım böyle yapacağım. Umarım çok iyidir. Bence çok iyi, çok. Steven. Steven Minecraft Steven mı? Ama o Roblox. Şimdi tam bir mafya oldum vallahi. Ne yapıyorsun sen? Steven ne yapıyorsun Steven? Steven. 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 <coughs> Arkadaşlar Steven Allah'ına kavuştu. Steven, ona Steven buradaymış. Kaç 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 kaç. Lan geliyor. Aa geliyor geliyor geliyor. Ya benim yüzümden ağaç ev offline. Geberdim. O ağaç eve çıkmaz inşallah. Yok çıkmıyor değil mi? Geldi mi? Ya yok değilmiş. Gelmemiş. Selam baby. Ne yapıyor bu? Dans mı ediyor? Ne yapıyor? Aa ağaç evin içine girsin. Yok giremedi. Benim 12 canım kalmış. Ruli. Ne haber Ruli? Buz muhafız. İskelet. Aa iskelet baya güzel oldu. La bu ne? Allah! Ya ne güzel. Ben saçmalıyorum. Bu çok kötü. O şu Roblox generali bence çok... Uy. Baksana arkadaşlar havalıyım. Ama önce hatırlatmak isterim. Kanala abone olup videoları like atarsanız çok sevinirim. <laughs> Çok sevinirim. Umarım yararsınız. Devam edelim. Bitireceğimi sanmayın. Steven, Steven. Ne haber Steven? Wow, wow, wow. Lan Catnap, Catnap, Catnap geldi, Catnap.
Tetre akıllı ol. Sara. Sara. Ben nereye gittim? Tövbe tövbe. Hadi bir el daha oynayacağım lan. Gel lan buraya. Paraşüt gol. Bom. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bir çıktı. Uçan halı alacaktım ya. İskelet mi? Tövbe tövbe. Uçan halı, gökkuşağı, gökkuşağı, gökkuşağı. Allah! Lan sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Sıkıştım, sıkıştım arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar gerçekten buradayken çok korkuyorum. Çok Allah. Lan ne oldu bana? Tövbe tövbe bismillah. Ne oluyor bana? Steve, Steve. Sonra böyle mi olacak? Allah Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Pardon gelmedik, tamam. Oh. Oh. Ana. Uçuyor. Evet arkadaşlar. İşte ben... Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla abimin odasına geldim. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Sonra gel midik. Midik. Bak midik midik. Bak bu VIP açılana kadar buradan bir yere ayrılmayacağım. A few life tam 5 saat sonra. <laughs> A few five later. 5 saat sonra. Catnap hala burada mı? Çok merak ediyorum. Şu oyuncağı da vardı. Kıyamam. Aşağıda öldürücü var. Eğer kaybederse kesin öldürücüye yakalanıyor. Bu nükleer bomba mı? Wow. Birisi umarım nükleer bomba atmaz. Sahte evcil hayvan. Miau. Müstesna cik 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 cik. Brış debeliş tap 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 yes yes debeliş tabliş tip tip debeliş tap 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 yes yes debeliş tabliş tip tip Ivy manes debeliş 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 Emines names debeliş debeliş debeliş. 2 dakika mı kaldı? Hadi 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 sen de açıl ya. Açıl ya Rabbi ya Resulallah. Lütfen ne olur. Tövbe tövbe lütfen. Ben kaçıncıyım listede? Nasıl bakacağım?
Liderlik tablosuna bir bakayım. Pro Berken benim abim oluyor. Yani, nasıl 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 nasıl? Sonda altıncı. En azından sonuncu değilim. Ben ne diyorum? Kafayı mı yedim ben arkadaşlar? Bu Catnap yüzünden. Hoş hoş. Tövbe tövbe. Bu ne? Miyav kedi. Sen ne için kedisin? Şu tipine bak Allah'ını seversen. Senden kedi olmaz, ne olur biliyor musun? Anam. Senden kedi olmaz, canavar o zaten, canavarsın. Şu VIP'ye son kez bakıyorum. Çıldıracağım. Bakayım. Steven mısın sen? Steven, Steven. Steven, Steven, Steven. Ha, Repeat'ten Miss Prime. Bu video sona ermedi. Sabahtan beri video sona erdirmeye çalışıyorum ama yok arkadaşlar, ben bu VIP kafayı taktım. Açacağım. Açacağım, açacağım. Açacağım. Çok çirkin oldum. Şu omuz kemiklerine bak Allah'ı seversen. Şapkaları kaldır. Deli deli oldum. Gel taşa sordum. Biraz yalan uydurdum. Deli deli olmuştum. Ben birazcık yalan uydurmuştum. Hadi bakalım gidelim. Sonra şuraya gidelim. Kızlar için. Thanos. Thanos'un eldiveni. Thanos. Hangi Thanos? Squid Game Thanos. Onun eldiveni var mı? Benim beynim yandı. Ne haber? Ne haber? Selam. Nanik. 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 Allah. Nanik. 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 Arkadaşlar, ben de şu şeyi açmayı çok isterim. Şu VIP iste. Ben VIP olacağım kanka. Fla fla ol. Hadi 29, 28, 27, 26. Belki reset çekince daha hızlı geçer zamandır. Reset çekeceğim. Elleri havada. Gofi kafada. O çok şey değişti valla. Şeker ezer aynada. Aynada. Ben bu gezegeni unuttum abi. Bu kurtlar çok şeytani. Bu video sona erdi. Kapat. Arkadaşlar, bir dahaki videoda yine beraber olacağız. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada buranın sponsoru Brawl Stars'tan.